Merhaba değerli izleyenler. Bugün röportaj konuğumuz Beşiktaş Fibabanka oyuncusu Berk Uğurlu. Berk merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim valla, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Ee, zor oldu buluşabilmemiz.
Evet, bir tık zor oldu.
Ee, geçmiş olsun diyorum, bir rahatsızlık geçirdin.
Teşekkür ederim. Aynen.
Ee, daha beteri olmasın.
Amin inşallah.
Berk, seninle biz iki sene önce Tofaş'tayken bir röportaj yapmıştık.
Evet.
O zaman oyununun ne kadar olgunlaştığını konuşmuştuk. Hem oyununun hem mental olarak da sahada duruşunun ne kadar olgunlaştığını, ne kadar değiştiğini konuşmuştuk.
Hı hı.
Şu anki Berk'e bakınca o iki sene öncekinden de daha hem tecrübenin de herhalde etkisiyle çok daha olgun oynayan, çok daha üst sınırına yakın herhalde bir Berk görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani dediğiniz gibi o iki sene önceye bakarsam geriye dönüp baktığımdan çok çok daha olgunum. Daha iyiyim. Kendimi daha iyi hissediyorum. Ee, oyunumun da üstüne koydum ee, ve geliştirdiğimi düşünüyorum. E, şu an hani olabilecek hani o komple oyuncunun en iyi halindeyim. O yüzden ben de mutluyum.
Ee, daha nerelere kadar çıkabilir o komple oyuncu?
Vallahi bunu göreceğiz. Sınırları zorlamayı seviyorum. Ee, çalışmaya devam edip e, hani o sınırları da aşmak istiyorum kendi adıma. Ee, dediğim gibi hani bu iki sene Beşiktaş'ta çok önemliydi benim için. İyi geçiyor. Sezonunu da iyi tamamlamak istiyorum. Ee, önünde hani lig maçları var, playoff'lar var. Oraları da iyi oynayıp iyi bir şekilde tamamlamak istiyorum.
Şimdi Berk, bu sezona başlarken yeni bir yerli oyuncu kuralıyla başladık ligimiz için.
Evet.
Ee, siz hiç sezon başında koçla senin bu seneki rolünle ilgili konuşmuş muydunuz? Yoksa şu an aldığın süreler ve aldığın sorumluluklar sezon içinde mi gelişti?
Ee, açıkçası yani sezon başında hocamla konuştuk. Yani sonuçta bizde Yiğit ve Kerem'in yanında ben de varım. Ee, üç tane önemli Türk oyuncumuz var. Ee, yani hocam geçen senekinden farklı olmayacağını söylemişti bana. Nitekim de öyle oldu. Ee, sezon başı biraz zorlandım çünkü askere gidip gelmiştim. Geçen sene bir sakatlığım olmuştu. Ee, sezon başı bazı zorluklar yaşadım. E, ama sonra tabii adapte olunca ve ritim bulunca e, geçen seneyle hatta geçen seneden çok daha fazla süreler almaya başladım. Hem Euro Cup'ta hem Türkiye Ligi'nde. Yani o hocamın ve hani Beşiktaş kulübünün bana güvendiğini hissedebiliyorum. E, onun da bir rahatlığı var üstümde. E, kendimi daha özgüvenli hissediyorum o yüzden.
Süreni ve rolünü biraz da kendin aldın diyebilir miyiz?
E, bence öyle. E, çünkü hani sonuçta süre dediğiniz şey hani hocanın verebileceği bir şey ama bu da hani iyi bir performansla oluyor. E, hani ben de bunu onu gösterdim ki o da bana bu süreleri vermeye başladı. Ya bu da benim için önemli bir şey.
Sence oyununu sen ne şekilde geliştirdin? Neleri daha farklı yapıyorsun?
Ya bir kere artık mesela özgüvensel anlamda hani ilk şutu atmayayım ya da ne bileyim alttan geçleri atmayayım gibi şeyler düşünmüyorum. Hani onu gördüğüm anda atıyorum. Hani akışında oynamaya çalışıyorum. Ee, akışında oynayınca da hani o size geliyor. Çünkü sonuçta bunları sürekli her gün çalışıyoruz antrenmanlarda, antrenmandan sonra önce. E, yazın olsun hani bireysel idmanlarda da çalışıyoruz. E, çalıştığım şeyleri artık sahada uygulamaya başladım. E, bunu yapabildiğimi gördükçe de hani özgüvenim iyice arttı ve bence tamamen özgüvenle alakalı.
Şimdi Akatlar'dayız. Akatlar'da özellikle çok agresif oynuyorsunuz. O yüzden biraz takımdan ve idmanlardan bahsetmeni rica ediyorum.
Evet.
Bu agresifliği nasıl sağlıyorsunuz?
Ya, hocamın zaten en büyük anekdotu hani her idmandan önce geldiği zaman hani her idmana yüzde yüzünüzü vereceksiniz. Ee, bence hani idmanlarda da yüzde yüzümüzü verdiğimiz için artık takım alıştı. Yani her koşulda, özellikle savunma anlamında burada hoca da bizi motive ediyor. Çünkü seyircinin hani buraya gelmesini istiyor, bizi desteklemesini istiyor. Ve hani bazı maçlar gerçekten çok dolu oluyor. Son Galatasaray maçı gibi. Ee, tabii bu kadar gelen seyirci olunca e, hoca da mahcup olmak istemiyor. Biz de olmak istemiyoruz. Ee, bizi çok iyi destekliyorlar. Ee, ama bizim oyunumuzun en büyük parçası da agresif olmak. Özellikle hem tam sahada başlayan, ondan sonra yarı sahada takımı boğmaya çalışan. Bazen bu yüzden çok fazla faul yaptığımız maçlar da oluyor. Servis atış çizgisine gidiyor karşı takımlar. Ee, hani belki buna bir tık dikkat edebiliriz. Ama dediğim gibi en önemli, hocamın en önemli şeyi e, agresif oynamamız, agresif savunma yapmamız.
Şöyle bir hissiyat içindeyim. Durdurun da rakibi, gerekiyorsa hangi nokta olursa olsun faul yapın diyor gibi sanki.
Ya bazen o bence aşırı agresiflikten de geliyor. Çünkü herkes o kadar konsantre oluyor ki savunmaya, hani hani şimdi ben geçirmemem lazım, şöyle yapmam lazım. Hani adam atacağına ben en azından faul yapayım. Öyle olunca bazen öyle şeyler oluyor.
Bir de çok hızlı oynuyorsunuz. Hepiniz oyununuzun, oyununuzun hızını geliştirdiniz.
Hı hı.
En son Galatasaray maçında mesela bir pozisyon var. Ee, Yiğit o topu nasıl aldı ve attı hiçbir fikrim yok. Hani ne ara koştu onu. Herkes çok hızlı koşuyor. Herkes çok hızlı oynuyor ve takım halinde bunu yapabiliyor olmak da ayrı bir meziyet.
Ya bu da tamamen antrenmanlardan geçiyor. Çünkü hocam da e, antrenmanlarda mesela sayı yedikten sonra bile topu hemen hızlı sokup, hatta beşe sıfır yaptığımız zamanlarda bile set tekrarı, hani topu hızlı sokup hemen üç dört saniyede karşı sahaya geçmemizi istiyor oyun kuruculardan. Ee, biraz aslında Paris basketbolu da örnek alıyoruz. Hocam da çünkü geçen sene Paris basketbola karşı oynadığı için o da onları çok beğeniyor. Onların oyun tarzı da hemen hani sayı yedikten sonra fark etmiyor. Topu çok hızlı sokalım, karşıya çok hızlı gidelim. Ee, biraz onu örnek alıyoruz biz de. Ee, bence o da oyunumuzun hızlanmasına etki etti yani.
Ee, biraz da hem geçen sene hem yana değişen iki şeyden bahsedeceğim. Bir, geçen sene daha savunma kaynaklı kazan e, galibiyetler elde ediyordunuz.
Evet. Evet.
Rakibinizi daha az sayıda tutuyordunuz. Bu sene o değişti.
Bence de kesinlikle değişti. Bu sene, bu seneki takımın bence hücum potansiyeli çok yüksek. Ee, hani geçen sene biraz daha savunma takımı gibiydik. Matt'le beraber. Matt de çok iyi bir savunmacıydı. Ama bu sene hani hem yedi yabancının verdiği bir ofansif olarak potansiyelimiz çok arttı. Ee, özellikle kısa rotasyonunda hani Kellen şu an sakat ama o da çok büyük bir potansiyel. Bence Türk oyuncuların hani skor potansiyeli var. Onlar da gün ışığına çıktığı zaman çok farklı bir takım oluyoruz.
Şimdi istatistik kağıdına baktığımızda e, guard rotasyonunun Daha yüksek skor ürettiğini, işte kazandığınız maçlarda Derek, Jonah, geçen sene Matt yirmili sayılar buluyordu. Takımın diğer kısmı daha az sayıyla maça, maçın kazanmasını, kazanılmasını sağlıyordu. Şimdi bu sene özellikle son dönemlerde bu biraz daha değişmeye başladı. Guard rotasyonunun sayısı daha az, asist oranı daha yüksek. Bununla ilgili özel bir çalışma mı yaptınız ya da oyun nasıl değişti?
Ee, hocam bazı maçlarda aslında şikayetçi oldu takımdan. Çünkü çok fazla hani bireysel sayı e, istemediğini, daha çok topu paylaşıp hani asist sayısını arttırmak istediğini söyledi. Bence takımdaki herkes de bunu dikkate almaya başladı. Topu daha iyi paylaşmaya başladık. Bir de e, bazı takımlar var hani mesela çok fazla e, içeri gömülüyorlar ve hani topu dışarıdan atmamızı istiyorlar. E, böyle olunca da o ekstra pası yapmamız gerekiyor ve şutu sokmamız gerekiyor oyunu açmak için. E, bence onu da iyi yaptığımızı düşünüyorum. Biri yardıma geldiği zaman artık yavaş yavaş herkes pasları vermeye başladı. Bu da asist sayısını arttırdı. Bir de aynı zamanda Dustin Connor ve uzunları bence daha iyi kullanmaya başladık. Ee, Uroş da daha iyi katkı vermeye başladı geldiğinden bu yana. Ee, onun da etkisi var diye düşünüyorum.
Şimdi Euro Cup değerlendirmesi rica edeceğim.
Hı hı.
Ee, şöyle bir dışarıdan bakınca çok dramatik bitti.
Evet.
Sanki önünüz daha açık gibiydi. Beklemediğimiz bir anda son buldu Euro Cup. Ee, sence nasıl geçirdiniz sezonu?
Ee, yani bence b- bazı aslında ligin içerisinde evde kaybettiğimiz maçlar belirleyici oldu. Ee, mesela burada kaybettiğimiz bir Gran Canaria maçı var, e, kötü bir şekilde. Belki o maçı kazansak saha avantajını alacaktık ve Akatlar'da veya işte Sinan Erdem'de oynayacaktık maçı. Ee, gidip deplasmanda Cedevita'yla oynadık. Cedevita da iyi bir takım. Hem Adriyatik Ligi'nde olsun, e, A B A Ligi'nde hem de e, Euro Cup'ta bence iyi bir sezon geçirdiler onlar da. E, yine de kazanabileceğimiz bir maçtı bence. E, dördüncü çeyreğe kadar maçın kontrolü bizdeydi. Dördüncü çeyrekten sonra maçın kontrolünü kaybettik. Hatta bir ara farklı on dört sayıya çıkardık ama koruyamadık. E, dediğiniz gibi dramatik bir son oldu. Çünkü hani biz de orada kaybedip, e, eleneceğimizi düşünmüyorduk. Çeyrek finalde en azından Bahçeşehir'le kora kor bir maç oynamak istiyorduk. E, yani yine de baktığımız zaman, e, bizim grubumuzun ben zor olduğunu düşünüyorum. Çok iyi takımlar vardı çünkü Bahçeşehir, Gran Canaria, Hapoel. Ee, hani o grubun içinde bir şekilde ayakta kaldık ama sonunu getiremedik.
Konsantrasyon biraz daha olası Bahçeşehir maçında mıydı?
Ya sanmıyorum çünkü, e, sonuçta Cedevita maçını kazanmadan Bahçeşehir maçına gidemiyoruz. Nitekim de öyle oldu. Ee, yani herkes çok istiyordu ama yapamadık.
Öte yandan Türkiye Kupası'nda final oynadınız.
Hmm, evet.
Ee, yani aslında baktığımızda büyük bir başarı.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun?
O bizim için, e, bu senenin bence en büyük başarılarından bir tanesi. E, hani hocam da bunu söylüyor sürekli. E, burada hani Efes'le eşleştiğimizde herkes çok inanmıştı hani final oynayabileceğimize. Çünkü ligde de Efes'i yenebilmiştik. Efes çok kaliteli ve iyi bir takım. E, ama, e, o maçta da hani burada hem seyircinin desteğiyle hem de çok sert oynayarak kazandık. Hatta bir ara on beş sayıları geriye düştük. E, bence herkes çok inandığı için o maçı kazandık. E, yani finale çıkmak, Fenerbahçe'ye karşı oynamak, Fenerbahçe çok çok iyi bir takım. E, Hani oralarda olmak Beşiktaş adına mutluluk verici.
Şimdi sezona tabii belli hedeflerle başladınız. Ee, lig kulvarı devam ediyor sadece. Ee, baktığında şu ana kadarki döneme e, başarılı bir sezon geçiriyor musunuz?
Ligde bence kesinlikle geçiyoruz. Çünkü ikinci sıradayız, e, averajda da olsa. E, bence bizim için çok çok iyi bir sezon. E, hani belki bütçe olarak baktığımız zaman ligin ilk beş takımında değiliz bütçe olarak. E, ama buna rağmen bence çok iyi bir iş yapıyoruz. E, bunun sonucunda da aslında yerimizi korumak istiyoruz ilk ikideki. Hani kolay olmayacağını biliyoruz çünkü Efes de saldıracak ligde. E, ve zor maçlarımız var. Bursaspor deplasman, Petkim deplasman, Efes deplasman. Hani buralarda bir kaza yapmazsak ikinci bitirme şansımız yüksek. Ama ben en kötü ihtimalle üçüncü bitireceğimizi düşünüyorum ligi. Ee, yani o açıdan bizim için başarılı bir sezon gidiyor. Bunu korumamız bizim için önemli.
Ligde kuşkusuz başarılısınız. Ona hiç şüphe yok. Zaten iki sene öncesini düşünürsek takımın son haftada küme düşmekten kurtulduğunu, e, orada çok büyük bir başarı var ama genel sezona baktığında işte Euro Cup'tan elendiğiniz nokta, Türkiye Kupası, e, şu anki gidişat, genel başarı ile ilgili ne söylersin?
Hı hı. Ee, ya Euro Cup tabii ki herkes tarafından başarısızlık olarak algılandı. Hoca da bunu söyledi. Yani çünkü geçen sene yarı final oynamış bir takımız ve standartları biraz yukarı çektik Euro Cup'ta. Ee, hani hoca da bu sene en, en kötü ihtimalle yarı finalde tekrar olmak istiyordu. Hatta yarı finale çıksak belki final şansımız da çok yüksekti geçen seneye nazaran. Ee, ya Euro Cup adına belki hayal kırıklığı oldu ama en azından bunu Türkiye Kupası ve Türkiye Ligi ile telafi etmek istiyoruz.
Daha yolunuz uzun, kolaylıklar diliyoruz o kısımda.
Evet. Teşekkür ederiz.
E, ligdeki peki hedef ne? Şimdi evet, normal sezonu ikinci, üçüncü bitirip ev sahibi avantajı almak istiyorsunuz.
Hı hı.
Ama e, finallere, yarı finallere geldiğimizde ne olur? Yani oradaki hedef ne?
Yani aslında biraz adım adım bakmak lazım. Sonuçta çeyrek final de kolay olmayacak. İlk önce çeyrek finali kazanmamız lazım. E onu geçersek yarı final, yarı final hiçbir şekilde kolay olmayacak. Çünkü belki yine Efes'le eşleşeceğiz. Bunu bilemiyoruz. Ee, yani dediğim gibi çok zor maçlar olacak yine.
Bir de maç sayısı artıyor bu sene.
Maç sayısı da artacak ve seri şeklinde oynayacağız. O yüzden bence işler farklı olacak. Ee, hani Efes de oralarda çok tecrübeli. Ee, yıllardır hani buralarda final oynamış, şampiyon olmuş bir kulüp. Fenerbahçe nitekim zaten şu an bence bana soruyorsanız Avrupa'nın en formda takımı. Ee, onların da ben hani Final Four'a gideceğini de düşünüyorum. Ee, Türkiye Ligi'nde de her zaman zaten şampiyonluğu oynayan bir takım. Orası bizim için çok zor olacak ama ilk önce dediğim gibi ligde yerimizi korumamız lazım. Ligde yerimizi korursak da adım adım gitmek lazım.
Play-in heyecan katacak mı sence?
Ee, katacaktır. Çünkü e, yani orada da işte yedi, sekiz, dokuz, on muydu? O takımlar yani bir playoff bileti kapmak isteyecekler ve kora kor bir savaş olacak. Ee, orada da hani o maçların da keyif vereceğini mutlaka düşünüyorum.
Peki, e, şimdi biraz içeriği soracağım. E, Koç Dušan Alimpijević dışarıdan bakınca her zaman çok sempatik gelmiyor birçok kişiye.
Evet.
E, içeride nasıl biri?
İçeride bambaşka. Ya işine aşık. Bence hani bana soruyorsanız, e, yani iş aşkıyla yanıp tutuşuyor. Hani yedi yirmi dört basketbol düşünüyor diyebilirim. Gerçekten çok seviyor basketbol. Bence hani olduğu yeri de hak ediyor. Daha iyi yerlerde de olacağını düşünüyorum. Kendisi de daha iyi yerlerde olmak istiyor. Bunu her zaman dile getiriyor. Hani bizim de daha iyi yerlerde olmamızı istiyor. Ve yani her zaman bizi limitlerimize zorlayan, bazen çok agresif, bazen çok sinirli. <laughs> Yani istediği bir şey olmayınca çok sinirlenebiliyor. Ama hani ben önünün çok açık olduğunu düşünüyorum koç olarak.
Peki sizle ilgili de hayalleri yüksek dedin. Senin kendinle ilgili hayalleri nasıl? Çünkü iki sene önce konuştuğumuzda bir yurt dışı denemek istediğini söylemiştin.
Evet.
Ee, orası nasıl evrildi? Ee, tekrar Euroleague'de oynama hayalin var mı ya da yurt dışına gitme hayalin var mı?
Ya açıkçası yurt dışı hayalim her zaman var kafamda. Ee, hani bu sezonda bu kadar iyi gidiyorken ve hani iyi şekilde bitirmek istiyorum ki belki o hayalime tekrar hani, e, adapte olabilirim. E, onu düşünebilirim seneye için. E, aslında e, şu an önceliğim sezonu iyi şekilde tamamlamak, e, oynadığım şekilde devam etmek. E, ondan sonra da işte seneye önüme bakacağım.
Bu sezon bu kadar iyi gidiyorken e, yazın Avrupa Şampiyonası var milli takımla.
Hı hı.
Şimdi son pencerede aday kadroda değildin.
Hı hı.
Ee, nasıl hissettirdi? Çünkü sezonun iyi gidiyor. Ee, ya da bununla ilgili herhangi bir geri dönüş aldın mı? Teknik ekipten, federasyondan.
Hı hı.
Şampiyonayla ilgili bir beklentin var mı?
Ee, ya açıkçası milli formayı te- e, terletmek her zaman herkesin hayali. Ben de milli formayı giymekten gurur duyuyorum. Ee, yani son pencereyle alakalı son iki pencerede yer almadım. Ee, son pencerede beklentim var mıydı? Vardı çünkü iyi bir sezon geçiriyordum. Hani orada olabilirdim. Ee, ama tabii hocanın kararı, federasyonun kararı. Buna saygı duymak zorundayım. Avrupa Şampiyonası ile alakalı da e, tabii ki orada olmak herkes ister. Ama yani şu an için bilemiyorum ne olacağını. O biraz Ergin abinin veya kafasındaki inisiyatife kalmış. Belki beni düşünür, belki düşünmez. Hani görev almam halinde orada olacağım her türlü.
Şimdi antrenmana gideceksin. Son sorularıma geliyorum. Modunu düşürmek istemiyorum antrenman öncesi ama bu sezon başlangıcı senin için aslında birçok oyuncuya göre çok daha zordu.
Hı hı.
Mental olarak çok zordu.
Evet.
Çok büyük bir kayıpla başladık.
Evet.
Ama o kaybı sen tabii daha derinden yaşadın. İlkan Karaman senin ailendendi yani aslında baktığımızda.
Hı hı. Evet.
Ee, davanın ikinci duruşması da görüldü bir de bu arada.
Evet.
Nasıl konumlandırdın kendini? Nasıl bu üzüntüyü aşabildin? Ve nasıl hissediyorsun?
Yani benim için çok yıkıcı oldu. Ben hatta e, Rusya'da kamptaydım o zaman. Hani cenazesine bile katılamadım İlkan abinin. Rusya'da olduğum için dönemedim çünkü takımla.
Ee, yani çok yıkıcıydı. Ailem için de ekstra yıkıcı oldu. Hem ablam hem annem için, babam için. Onlar da çok çok üzgünlerdi. Ya ben ilk başta idrak edemedim hani böyle bir şey olduğunu. Gerçekten oldu mu, İlkan abiyi kaybettik mi diye. E bir de sonrasında davanın işleyiş süreci de çok üzdü beni. E çünkü ben hala hani adaletin sağlandığını düşünmüyorum orada da. İkinci duruşmada da bir şey çıkmadı ve şu an tahliye edildi yani. Ee, malum kişi. Yani üzülüyorum. iki Temmuz'da bir dava daha süreci var. Belki orada hani e, tek isteğim adaletin yerini bulması. E, çünkü hani kaybımız geri gelmeyecek. Benim açımdan da mental olarak çok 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 zordu çünkü İlkan abi abim gibiydi. Çok beraberdik yani. Tofaş'tayken, Karşıyaka'dayken iki sene beraber oynamışlığımız da var. Hani aynı evi paylaştık gibi oldu. Hani ailemden biriydi. Benim için çok zor. Ee, hani hala acıyı içimde hissediyorum ama bir şekilde hayata devam ediyoruz.
Tekrar başın sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, şöyle sonlandıracağım. Biz dün soru hazırlarken ekip arkadaşlarımla birlikte işte hani ne koyabiliriz, soru ne yapabiliriz diye şu bir totemim var muhtemelen, onu mutlaka soralım dedik.
Hı hı.
Farklı ayakkabılarla çıkıyorsun. <laughs>
Ha, aslında onu bana çok fazla insan sordu. Ee, yani ben de ilk babam aslında Londra'dan aldı o ayakkabıyı bana iş için gittiği zaman. Ben de bana fotoğraf attığı zaman ayakkabı beyaz. Hani store'da gözüken ama getirdiğinde siyah beyaz. Bir, bir tanesi siyah, bir tanesi beyaz. Aslında bir şansa denk geldi. Ayakkabı öyle satılıyormuş. LeBron'un o özel üretim bir şeyiymiş, e, ayakkabısıymış. Hani öyle denk gelince ben de bizim formalara siyah beyaz çubuklu formaya çok uyunca ben de onu giymeye başladım. Aslında herkesten çok beğeni aldı. Özellikle seyircilerden. Takımdakiler de çok adapte oldular. O siyah beyaz bence yakıştı çubuklu formayla.
E, yeni versiyonuna da geçtin galiba. Bir eskitmeye de başladın yani, tekrar ikinci kez kullanıyorsun sanırım.
Ee, aynen ikinci kez kullanıyorum. O, beğendim ayakkabıyı. Çok rahat olduğu için bir daha aldım. Çünkü ilki çok yıpranmıştı. Yırtılmaya başlamıştı. Hani o totemimden devam edeceğim bu sene.
Başka totemin var mı bu sene?
Ee, ya totem gibi değil de ben maçlardan önce dua etmeyi seviyorum. Ee, yani sahaya çıkmadan önce dua okuyorum. Ee, yani en büyük totemim o.
Berk, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, biraz acele ediyoruz çünkü antrenmana yetişeceksin.
Evet.
Seni geciktirmek istemiyorum. Koçun o gergin yüzünü görme lütfen. <laughs> Bizim yüzümüzden. Ağzına sağlık. Umuyorum sezonun kalanı sakatlıksız geçer.
Amin inşallah.
Ee, ve aynı seviyede, aynı keyfi alarak sürdürmeye de devam edersin bu sezonda.
Teşekkür ederim.
Önündeki sezonlarda da hayallerine bir adım daha yaklaşırsın umuyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, konuğumuz Beşiktaş Fibabanka oyuncusu Berk Uğurlu'ydu. Bizden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.